Avustralya'ya bir evliya geliyor dediler. Ben de ibadete başladım ama yeniyim daha. Allah'ım evliyayı ben duyarım ama hiç görmedim. Havalanına gittik. İnan havalanı almadı. Rahmetliyi karşılarken tekbirler böyle. Avustralya bile şaşırttı yani bu insanın bu kadar insanın karşılaması. Ya neyse kuşçunun evine geldik oraya. Hacı anneyle beraber gelmişti rahmetli. Fakat dudaklarımın bal akıyor. Yani o kadar bir görü görüne sevdim. Ben takım elbiseli yeniyim ya, palada bıyığım var böyle. O cahiliye devrinde. Cahiliye devrinde beni tanımayan yoktu yani. O zaman
Geldim, dağlar aştım usanmadan, aşkın ile yanar.
Evet. Esad Efendi rahmetli Kur'an okudu, ağladı.
Evet.
Ben duygulandım. Şimdi biz Arapça bilmiyoruz ya.
Evet.
Ağlayınca dedim ki efendim ben senin dedim bu Kur'an okuyup da ağladığından duygulandım dedim.
Evet.
Ne söyledin? Hangi ayeti okudun? Ayette ne söylüyor dedim. O zamanlar bayağı buraya gelememişti.
Evet.
Dedi ki Fehmi dedi, annene babana Allahu Teala Celle Celaluhu diyor ki dedi, öf bile deme diyor dedi.
Evet.
Onlar sana nasıl küçükken baktılarsa sen de onlara ihtiyarlayınca bak diye dedi, emrediyor dedi. Onun için ağladım. Aman aman ben de ağladım o zaman. Yani şimdi yine doldum.
Evet.
Şimdi rahmetli babasını çok severdi. Hasret gitti.
Evet.
Ben dertteyim, hasretinden ağlıyorum. Sen bilin ya Resulallah, ya Resulallah.
Gitmeden dedim bir de bana gel dedi. Vallahi Fehmim dedi, bunlar ayar yapıyorlar yani kendileri iş ayarlıyorlar. Eğer dedi müsait olursa geleyim. Vallahi efendim dedim, koskoca okyanusu aştım. Bir de benim evi ziyaret etmeden gidersen Allahu Teala derse garibimi niye ziyaret etmedin derse nasıl hesap verir? Aman Fehmim yarın geliyorum dedi Allah'ın. <laughs> Aynen böyle. Ve aynen böyle cemaatte toplandı. Geriden gelirken ne dedim biliyor musun? Ya asla kesinlikle Esad Efendi lakayt konuşmaz. Kesinlikle. Yani insanlar böyle küçümseyer bazıları, bu kesinlikle.
Evet. Evet.
İnan dedi, peygamberlerin evine benziyor dedi. Yani çatı değil ama güzel, temiz böyle. Çok güzel dedi. Hatta orada ben kiliselere
Bugün huzuruna geldim, sen bilin ya Resulallah.
İnan, zikrinde annenin çocuğu emdiği gibi havayı ben emdim. Hiç unutmam. Aman Allah'ım, ne feyiz, ne feyiz, ne aşk. Ben insanlara diyorum ki kalbim ağrıyor ama söyleme diyorlar. Yani bu kadar şey yani. Neyse, rahmetli geldi gitti, geldi gitti. Her geldiğinde beni görmeyince duran, ben onu görmeyince duramazdım. Yani hatta gemi gezisine falan beraber gittik Sydney'e falan.
Tutulmuşum ben dertteyim, hasretinden ağlıyorum.
Kızgınım dedim ben. Bir Laz Mustafa vardı, o da gelir, moralimi bozar dedim ben. Laz Mustafa da girdi, bu da sağ benim zaten yana. Girdi, baklava dağıtıldı. Mustafa dedi, Hacı Fehmi'ye hiç ziyarete gitmiyorlarmış dedi. Bir sen gider misin, onun da kalbini kırar mısın dedi. Ne dersin dedi. Efendim dedi, bu dedi sapık sapık konuşuyor dedi. Neden peki Mustafa dedi? Gözlerim Allah görüyor dedi. Allah değil görüyor her tarafı diyor dedi. Şöyle bir kaşlarını kızdığı zaman çatardı. Bu iki kaşının arasını çatardı. Fişekleri ötekleri çatardı. Böyle çattı dedi ki Mustafa elindeki ne dedi? Baklava efendim. Ne olursun dedi, Hacı Fehmi'ye baklava gibi ol dedi. <laughs> Neyse böyle ayrıldık. Oradan. Aradan çok zaman geçmedi. Camiye geldim ben. Dediler ki Esed Efendi rahmetli oldu. İnan, ölüme inanıyor insan ama fakat ben inanamadım.
Bugün huzuruna geldim, sen bilin ya Resulallah, ya Resulallah. Çöllerdeyim.
Dediler ki Esed Efendi rahmetli oldu. İnan, ölüme inanıyor insan ama fakat ben inanamadım. Dedim ki yok ya. Yani nasıl olmuş ki dedim ben. Trafik kazası. Aman Allah'ım bu doğru mu söylüyor dedik, başa böyle uğraştı. Orada taksici dedi ki evet dedi. O da Esed Efendi nasıl olmuş peki? Trafik kazası geçirmişti. Hemen uçağa atladım. Doğru şeye, kaldığı yere o Brisbane'a vardım.
Brisbane.
Dediler ki Esed Efendi'nin cenazesi Sydney'de. Tekrar uçağına Sydney'e geldim.
Sydney'e geldim. Tabii orada ama o gece Esed Efendi rüya aleminde, kendisi mortal, aleme ölü değil. Bu gerçek yani. Asla kesinlikle ben olmayan bir şey oldu diyemem. Senden görüştüğümüz gibi rahmetliyle görüştük. Ben aşağıdayım. Böyle edepli olarak oturuyorum.
Evet.
Esed Efendi rahmetli de böyle bir sandalyede oturuyor. Bana dedi ki, hoş geldin Fehmi dedi. Hoş bulduk efendim dedim ben de. Dedi ki, kardeşlere selam söyle dedi.
Evet.
Bak kendisi bana hemen sabahleyin Allah'ın izniyle ona kadar selamımı ilettim. Şimdi benim oralardan çıkışım, samimiyetle söylüyorum. Allah gani gani rahmet eylesin. Çok da rüyasında görüyorum. Çok her imanda da dua ederim. Esed Efendi'nin Allah'ın izniyle bizi önder oluşu.
Evet.
Eğer ben çok çetin bir nefsim varmıştı. Şimdi anlıyorum o çetinliği. O zamanlar kendimi akıllı görüyordum.
Evet.
Ama şimdi o zamanlar kendimi deli görüyorum yani şimdi.
Evet.
Şimdi eğer ki Esed Efendi rahmetlik, Allah onlara alimleri yeryüzünde eksik etmesin.
Evet.
Allah onları bütün kötülüklerden korusun. Yol tarikat yolu. Ben bunu derim. Ve bunu şerefle de söylerim. Bana bunu Hızır Aleyhisselam bile sordu Medine'de. Sen kimin tarikatındansın? Abdülkadir Ceylani'nin tarikatından mısın? Bizim tarikatımız Abdülkadir'in Ceylani'ye var. Rahmetli anlatmıştı bize onları.
Oraya da böyle. Evet. Bir kolu da oraya böyle.
Bir kolu oraya.
Ya Resulallah. Çöllerdeyim, çöllerdeyim, yapayalnız çöllerdeyim, çöllerdeyim, çöllerdeyim.
Hatta beni de yanında görenler var.
Evet.
Aynı şeyde. Sabahleyin kalkıyorlar. Esed Efendi kaza geçirip vefat ediyor. Ben yanındayım.
Evet.
Ahmet diye bir çocuk aynı Dizbane'de Hoca Efendi'nin yanında bu. Gidip sorabilirler. Herkes buna şahit verir. Yani gerçekten.
Evet.
Ve 10 dakika sonra vefat edecek. Ne diyor biliyor musun şoförü? Gözünü böyle böyle çok güzel düşünerek yavrucağızım diyor, öyle bir yere gidiyorum ki bu dünyaya dönüş yok diyor.
Hmm.
10 dakika sonra, 10 dakika sonra trak bize hoştu galiba. O trak yalpa yaparak.
Ben insanlar içinde çok çok ağlamam mümkün değil yani. Boynumu bükerim, o gözyaşını tutarım yani. Ama çok ağlarım namazlarımda. Niye ağlarım? Yaptığım hatalara ağlarım. Niye? Ya bir gün ayıkmadım ben. Yani bu kadar güzelliğe her gün ezenler bağırıyor. Gelin, haydi gelin, haydi gelin Allah sizi namaz
Yara şefaat kıl günahkara, bugün huzuruna geldim, sen bilin ya Resulallah, ya Resulallah. Çöllerdeyim.
Ne yapacağını çok iyi biliyor elhamdülillah. Allah'ın izniyle o şehit oldu.
Evet.
İki kardeş, biri Abil, biri Kabil. Kilise aldılar. Bak, Adem babamın çocuklarının ismi ikisi de.
Orada mı?
Orada iki kardeş kilise aldı.
Hı.
Abil'le Kabil.
Hı.
Kiliseyi aldılar. Kilise camiye belediyeden müsaade aldılar. Dediler ki biz bu kiliseyi alıyoruz, cami yaptıracağız. Cami yapacağız. Hatta o kilisede şimdi elhamdülillah namaz kılınıyor. Müsaade aldılar. Rahmetli Esed Efendi'nin müritlerinden ikisi de. Allah razı olsun Esed Efendi'ye dediler ki işte efendim her şey tamam. Gel de bir açılışını yap.
Hmm.
Ve oraya giderken Esed Efendi rahmetli kaza geçirip şehit oldu.
Hmm.
Yani öyle sıradan Ahmet'e Mehmet'e gelirken değil yani. Bir kilise cami yapıldı. Bu mevcuttur yeryüzünde. Kimse şey demez yani. Ve elhamdülillah hatta o cami açtı rahmetlik. O camide namaz kılındı. Ondan sonra şehit oldu.
Ha, açıldıktan sonra.
Açıldıktan sonra şehit oldu. Namazını kıldı ve şoförü dedi ki, ben şoförünün kendi ağzından bizzat duydum. Rüya gösteriyor Allah-u Teala. Esed Efendi rahmetli oluyor. Rüyasında sabahleyin zaman namazına kalkıyorlar. Efendim diyor, bu gece diyor kaza geçirip sen vefat ettin diyor. Gülümseyerek diyor ki hayırdır inşallah diyor. Belki ömrünüz uzamıştır Allah'ın izniyle diyor.
Hı.
Ve kazaya bu gerçek yani. Hatta ölmeden bunu daha oraya gitmeden Esad Efendi'nin şey
Sen bilin ya Resulallah, ya Resulallah. Çöllerdeyim, çöllerdeyim, yapayalnız Çöllerdeyim, çöllerdeyim, çöllerdeyim.
Yani hatta gemi gezisine falan beraber gittik, gitmeye falan. Bir gün sesi daha büyüttüm ben. <laughs> Yanına oturdum böyle. Dedi ki, Fehmi dedi, bugün dedi ses biraz daha büyümüş. Efendim dedi. Son görüşüm berbere tıraş oluyor demiş. Çok ağladım ben de cenazesinde ama rahmetli. Cenazesi bot da diyordu, Allah-u Teala bana gösterdi. Ben aynadan bakınca, ben yemekhaneye gidince görmüş aynadan demek ki. Bana dediler ki, efendim seni çağırıyor. Hemen çay bıraktım. Berber tıraşı da bitmişti. Kalktı. Hadis olarak onu biliyorsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sımsıkı sarılırdı. O hadisleri bildiği için. Öyle bir sarıldı ki belini kütletti.
Dağlar aştım usanmadan, aşkın ile yana geldim.
Bize diyor ki Celle Celaluhu, bu şöyleydi, bu böyleydi demeyin diyor. Biliyorsun.
Evet.
Bir zamanlar sen de öyleydin diyor. Bu ayeti biliyor musun değil mi? Onlar hakkında dua et diyor. Yani
Evet.
Utanmadan koştum huzuruna geldim. Sen bilin ya Resulallah, ya Resulallah. Çöllerdeyim, çöllerdeyim, yapayalnız çöllerdeyim. Çöllerdeyim, çöllerdeyim, yapayalnız çöllerdeyim.
Nihayeti Peygamber Efendimizin yaşında vefat etti. Hatta o günü Hacı Anne demiş ki, Hacı Anne hiç bırakmazdı.
Evet.
Yani hep beraber giderlerdi. Hacı Anne o gün çok şey etmiş, beni de götür. Yokmuş, bugün seni götürmeyeceğim. Yani o kadar rica etmiş ki, yani beni de götür, bugün götürmeyeceğim seni demiş yani.
Evet.
Yani bunu söyleyenler, aynı şeyde söyleyenler var. Tabii ki hepimiz öleceğiz.
Allah sevgisiyle, muhabbetiyle sevdiklere beraber eylesin.
Amin.
Bu dünyada ve ahirette bizleri yolunda devamlı kılsın.
Amin.
Ben bu
Ağlar bu kul yüzü kara.
Efendice zikrimizi yaparız, duamızı yaparız, kalkarız. Öbürleri de Allah Teala, onların da ayrı sevgisi var. Ama insan piştiği kazandan anlar.
Evet.
<laughs> Biz bu kazanır, onlar da o kazandan anlar yani. Onlar gibi her yol Allah'ın yoludur inşallah. Böylelikle işte
Şefaat kıl günahkara, bugün huzuruna geldim.
Bir zamanlar biz de öyleydik. Ama onlara dua etmek gerekiyor.
Evet.
Allah Teala bizi çok seviyor. Bizim hata kusurumuza bakmıyor. Yeter ki kul olalım yani.
Evet.
Çok seviyor. Ve iman kadar da tatlı hiçbir şey göremiyorum ben. Fakat yine tekrarlıyorum. Samimiyetimle söylüyorum. Dergahsız iş olmuyor.
Evet.
Çünkü dergahta pişiyorsun. Her türlü nefsin ne kadar hain olduğunu anlıyorsun. Ve
Yalnız çöllerdeyim, tutulmuşum ben dertteyim, hasretimden.
hani bu vicdansızlık yeryüzünde çoğaldı. İnşallah Allah-u Teala bunu yok edecek.
İnşallah.
Ve Türkiye'mizde yeniden güneşler doğacak inşallah.
İnşallah.
Ben öyle ümit ediyorum.
Geçti ömrüm bitti.